Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size nasıl ekmek yapıldığını göstereceğim. İlk önce bu masamızı alıyoruz. Yani çalışma masamızı alıyoruz. Bu buğday alıyorsunuz elinize. Biraz bekleyin, siz yapın. Neyse. Buğdayı alıyorsunuz. İstediğiniz kadar şöyle buralara koyuyorsunuz. Bakın bir ekmek çıktı. Ben bir daha koydum. Gördüğünüz gibi iki tane ekmek yapabildik. Acaba başka şeyler yapabilir miyiz? Neyse arkadaşlar. Yine havai fişek yapmayı düşünüyorum ama ne yapalım, ne olacak? Yine havai fişek yaptım arkadaşlar çünkü çok sıkıldım. Ekmek yaptık ama bu ekmeği ne yapacağız? Acaba başka yiyecekler yapabiliyor muyuz? Onu kontrol edelim bence. Ekmeden önce deneyeceğim bunları. Acaba bu ses neyin sesi? En sonunda bir patlama sesi geliyor ama. Aa, bu ses. Ne ki? Neyse. Çok sıkıldım arkadaşlar. Acaba ne yapsam? Bana bakalım. Aferin. Aşağıda mısın? Evet. Aşağıdaymış. Biraz banyo yapayım diyeceğim de. Aa, farkındaysanız su buraya gitmiyor. Bakın banyo yapıyorum. <laughs> Ne koyalım? Obsidyen koyalım önce. Biraz şöyle geçeyim şuradan. Tamam. Banyo yapalım bir de. Arkadaşlar bir dakika, yani birkaç dakika bekleyin. Ne yapacağımı düşünüyorum.
Acaba ne yemek yapabiliriz? Düşünüyorum arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Acaba ne yapsam ya? Çok sıkıldım. Bir saniye arkadaşlar. Ne yapacağımı şu an kontrol ediyorum. Aklımdan düşünüyorum. Bu videoda ne yapabilirim acaba? Zaten ekmek yaptık. Acaba daha ne yapabiliriz? Acaba arkadaşlar, acaba altın elma yapabiliyor muyum? Merak ettim nasıl yapılıyor. Deneyeceğim. Gelin siz şuraya. Altın elma alalım. Burada iki tane var. Burada kaç? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane alın arkadaşlar. 8 tane. Buradan da bir elma alalım. Altın elma olacak mı acaba? Bir deneyeyim. Aha arkadaşlar gördünüz mü? Altın elma yaptım. Vay be. Bilmeden bir şey yaptım. Yeniyor mu? Evet yeniyor. Arkadaşlar altın elmanın nasıl yapıldığını buldum be. Süper valla. Bunu da size gösterdim. Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Bir daha düşüneyim. Acaba ne yapabiliriz? Düşünüyorum arkadaşlar. Ama ne güzel, bilmeden altın elma yaptım ha. Düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Altın elma öyle o blokla yapabildiysek belki şeyle de yapabiliriz. Bütün blokla. Deneyeyim mi? Nerede o bütün bloklar?
Tamam. Yok, elmas almayacağız. Yok, elmas alacak mıydık? Yok yok. Elmas almayacağız. Altın. Bir tane de elma alalım. Bakalım arkadaşlar bunu yapınca olacak mı? Merak ettim. Yok arkadaşlar, bir şey olmadı. Burada bunun yine çıkması lazımdı ama çıkmadı. Bakın altın kütlesi çıkıyor zaten. Onu öyle yapar. Düşünüyorum arkadaşlar ne yapabiliriz. Bekleyin birkaç saniye. Acaba şeker yapabilecek miyiz? Bir düşünelim. Bakın arkadaşlar, bunu yapmak istiyorum. Şeker kamışından bir tane alıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu gelip böyle koyuyoruz. Bakın şeker yaptık. Bir tane koyduk buraya. Acaba ne yapabilirim düşünüyorum. Acaba ne yapabiliriz? Tatlı yapabilir miyiz ki acaba? Düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Acaba arkadaşlar şunu yapabilir miyiz? Bir dakika. İki tane bundan.
Bundan 3 tane yumurta lazım. Bir tane. 3 kovada süt alalım. Almıyor. Hepsi süt değil mi ya? Hepsi süt kovası işte. Neyse. Sonra şunları, yumurtayı şuraya. Şekeri nereye koyalım? Şekeri de şuraya koyalım. Bak, bu buraya, bu buraya. Sütler buraya. Nerede? Oo, arkadaşlar. Bildiniz mi? Pasta yaptık. Vay be, bilmeden pasta yaptım. Ne saçma iş. Bilmeden pasta nasıl yapılıyormuş onu da öğrendik. Vallahi hiçbir şey bilmeden her şeyi yapıyorum. Bilmeden her şeyi yaptım. Acaba başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum. Acaba ne? Çikolata yazarsak çıkar mı acaba? Merak ettim. Çıkmadı. Bir dakika ya, bu ne? Bir dakika arkadaşlar. O neydi? Şuna takılıyordu. Bir dakika. Arkadaşlar aslında bunda portal yapılıyordu böyle. Ejderha portalı yapılıyordu. Bir deneyeyim bakalım. Ejderha portalı yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Geçen gün ben köylülerle beraber bir tane ejderhalı bir portal yapmıştım. Acaba olacak mı? Yok arkadaşlar, olmadı. Bir dakika ya, niye olmadı? Belki bu göz değil de bunu koyacağızdır. Özür dilerim arkadaşlar. Konumuzla alakası yok, farkındayım. Ama bu şeyi yapmak istiyorum. Yok arkadaşlar, olmadı. Neyse arkadaşlar, bence güzel yemekler yapabildik en azından. Kakao muydu yoksa? Bir dakika. Az önce bir şey yapmaya çalışıyordum yani. Çikolata diye. Kakaoyu yetiştirirsem sonra kurabiye yapmak için kullanırsam acaba olur mu? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya. Şu an ben zaten ağzımda kakao çiğniyorum. <laughs> Neyse, çiğnemiyorum, şaka. Kahverengi boya mı? Kakao kahverengi boya mı oluyor? Ne alakası var? Aha, ay arkadaşlar, kurabiye yaptık hem de 8 tane. Uy. Arkadaşlar yemek yapmayı öğrenmişim ha ben. Bilmeden yemek yapıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiye de yaptık. Süper be. Acaba başka ne yapabiliriz? Videoyu bitireceğim zaten şimdi biraz. Ne yapsak? Arkadaşlar acaba altın şey yapabilir miyiz? Altın şey, havuç. Altın havuç yapmayı deneyeceğim. Al. 8 tane alayım. Ben küçük ama.
Bilmeden bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Uy, altın avuç yaptım arkadaşlar. Aslında bunu internetten görmüştüm de bize ne özelliği var bunun? Altın avuç da ne özelliği var? Bir dakika. Bir özelliği yok ki, doyuruyor sadece galiba. Altın yedik arkadaşlar. <laughs> Saçma iş. Altın avuç varmış demek ki, ben bilmiyormuşum. Acaba ne yapsak? Düşünüyorum. Ne yapsak güzel olur? Ne tür bir şey yapabiliriz? Ne yapsak? Kap diyorum. Kapı değil. Tabak diyelim. Çıkacak mı? Tablo falan çıktı. Tabak deyince çıkmıyormuş. Arkadaşlar burada bir yerde bir tabak olması lazım. Tabak gibi bir şey olması lazım. Nerede o? Aa bakın altın avuç buradaymış. Parlayan karpuz dilimi. Neyse. İşimiz yok onunla. Sonra belki yaparız ama aha ha kaseymiş, kap değilmiş ki. Ben de ne oluyor diyorum ya. Niye çıkmıyor diyorum ben de. Bakın arkadaşlar, mantar küveç. Küveç. Ne ki bu? Güzel bir şey yaptık da o ne? Ben öyle bir yemek bilmiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Ne yapacağız? Düşünüyorum. Başka bir şey yapamıyorsak bu videoyu bitireceğim.
Bunu bir yerde görmüştüm. Acaba olacak mı? Düşünüyorum. Bunu internette gördüm arkadaşlar. Bilmiyorum yoksa. Evet, şeker. Bu da oyma bal kabağı. Düşünüyorum. Acaba ne yapsak? Yok, sadece bal kabağıydı galiba hatırladığıma göre. Evet, sadece bal kabağı diye hatırlıyorum. Bakın. Bal kabağı tohumu. Şimdi buraya şeker eklenince bir şey olması lazım. Yok, olmadı da bal kabağı yetiştirebiliriz belki arkadaşlar o tohumlarla. Yetiştirme alanı yapalım. Hatta şurada bir yere yetiştirelim işte. Benim evimin orada yetiştirme alanı var ya. Aha buraya. Buraya koyalım işte. Ama ay bunlar nasıl girdi? Bunları bir öldüreyim de. Burası benim yerim. Gidin başka yer bulun kendinize. Bir dakika ya, elimde bu varken gelecek de aha. Aa, yok. Peşimden geliyordu az önce. Evet. Bir dakika. Yok, onun alakası yokmuş. Ve havai fişek koymuştum. Yok, zümrüt varmış. Şimdi şöyle koyalım arkadaşlar. Şunları bir öldürelim de içim rahat olsun. Onlar nasıl girdi buraya ya? Kapalı alan bura.
Neyse arkadaşlar, bu video kısa mı oldu uzun mu oldu pek emin değilim ama bu videonun da bir sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Eğer siz de yemek yapmak istiyorsanız bu videoyu izleyerek ve kanalıma abone olup like atarak bir video daha size çekebilirim. Yemekli bir video. Görüşmek üzere.